Selamlar canlarım, hoş geldiniz. Kimyasal hesaplamaların son dersindeyiz çok şükür. Çok tatlış bölümlerimiz, kısımlarımız ve sorularımız var tabii ki. İlk kısım ise sınırlayıcı bileşen hesapları. Biraz sıkıntı yaşadığımız bir kısım, yalan söylemeyeceğim. Ama beraber halledeceğimizi düşünüyorum. Asla halletmeme gibi durumumuz zaten söz konusu değil biliyorsunuz aşkolar. O yüzden de hazırken, hazır gelmişken haydi başlayalım diye düşünüyorum. Bakalım ne diyeceğiz. Şimdi öncelikle soruya göre şekillendireceğiz kendimizi. Ne diyeceğiz derken aslında soruyu göreceğiz, okuyacağız ve yorumlayacağız. Zaten hesaplamalar noktasındaki en önemli noktamız buydu. Önce Türkçemizde. Şimdi arkadaşlar sınırlayıcı bileşen hesaplamaları nasıl yapıyoruz? Önce iki tane tepkime yazdım. Bakın ona göre değerlendireceğiz. Aslında bunu yanlış yazmışım bu arada. Çaktırmayın. <laughs> Şuraya bir mol yazacaktım. Geldim. Ha, kalemi buradaymış. <clears throat> Şunu siliyorum. Bir. Şimdi buradaki noktamız arkadaşlar şöyle değinelim. Katsayılara göre biliyorsunuz ki harcanan ve oluşan madde miktarları değişebilirdi. Şimdi buradaki değişenimiz şu. Mesela burada bire bir harcamışız. Burada üçe üç. Hani ikiye de ne dersin mantık olarak? iki mol dersin. Bak hepsini kullandığımız durumdan bahsediyoruz. Aslında bizim sınırlayıcı bileşen dediğimiz durum biraz daha farklı. Yani biten madde olacak. Her ikisinden daha doğrusu belli miktarlarda girecek ancak tepkimeye göre başlangıç, değişim ve sonucu incelediğimiz nokta. Yani şu değinen, şu değindiğim nokta bizim ilk anlattığımız katsayılarla orantılı olan kısımdı. Şimdi arkadaşlar bizim artık e, sınırlayıcı bileşen tarzı hesaplamalarda kullanacağımız bir yöntemimiz var. Bir başlangıç, değişim, ben sıkıştıramadım. Siz defterinize yazarken daha güzel. Değişim ve sonuç şeklinde konuşacağız. Başlangıç, tepkime, sonuç yazan hocalarım da vardır. Yani öyle anlatanlar var. Zaten bazen öğrenciler diyor hocam böyle yazmıştı hocamız. O da olur, o da olur. Fark eden bir şey yok bebişlerim. Tepkime ya da sonuç, değişim ya da sonuç şeklinde ne yapabiliriz? Konuşabiliriz. Şimdi buradaki noktamız şu. Ben hep şunu söyleyeceğim. Girenler azalsın ki ürünler oluşsun bak. Ürünler artmaz arkadaşlar. Bunu daha önce konuşmuştuk. Çok hassastım ben bu noktada. O yüzden buna dikkat edelim. Kelimeler bizim için çok önemli. Şimdi girenler azalsın, ürünler oluşsun diyoruz. Önce kim biter muhabbeti yapıyorum bak. Önce kim biter? Arkadaşlar bunu sazan gibi aa hocam en küçük önce biter diye bütün sorularda atlamıyorsunuz. Sorudan soruya değişebilir. Gel katsayıya göre gideceğiz. Bakın burada bir mole üç var, doğru mu? Bak ben üstüne hep yazarım. üçe üç mol ise bire bir mol. Yani mantık olarak baktığımız zaman aslında en küçük neresi? Sağdaki taraf. Buna lütfen dikkat edelim. Katsayıları bölerek gidiyoruz mollere. Ben o zaman bunu bitirmem gerektiğinin kanısına varıyorum. Hidrojeni bitireceğim. Gel. üç molün üçünü de harcadım minnoş. Daha sonrasında katsayılara göre harcanan ve oluşan madde miktarlarını belirlemem lazım.
üçe üç, bire bir, ikiye de iki mantığını ne yapmamız lazım minnoşlarım? İlerlememiz lazım. Son duruma bakıyorum. üçten bir çıkarttım. iki mol arttı. Bu adam bitti. Bu adam da iki mol oluşur mantığında ilerledik. Şimdi minnoşlar, buradaki değineceğimiz nokta şu. Sınırlayıcı bileşen demek tepkimede erken biten maddedir. Önce biter. Kim önce bitti minnoş? Bakıyorum biten kim? Hidrojen. O zaman adam sana bu tepkimede sorsaydı derdin ki hocam hidrojen erken bittiği için bizim için sınırlayıcı bileşendir mantığını konuşabilirdik. Değil mi? Bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Artan maddeye geldim. Kim arttı aşkım? Azot arttı. Sıkıntı yok. Bu tepkimeye göre konuşuyorum. yüzde yüz verimden bahsedeceğim arkadaşlar. yüzde yüz verim. Tamam, aslında verim hesaplamalarını bu tahtadan sonra yapacağız ama bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim verimden kastımız şu. Atıyorum beş molün beşini de kullandıysam yüzde yüz verimdir. Ama beş molün hepsini kullanmadıysam yüzde yüz verimden bahsedemem. Bunu da konuşacağız işte teorik ve kuramsal olarak bir sonraki tahtamızda. Ama bir ufak bir değinme istedim. Şimdi mesela ben şu tepkimeye göre arkadaşlar <clears throat> eğer bir tepkimede en az bir tane biten varsa tepkime yüzde yüz verimlidir zaten. Buna geldim. Bak üç mol girmiş. üç molün üçü de kullanılmamış, kullanılmış mı yavrularım? O zaman mantık olarak yüzde yüz kullanılmıştır şeklinde konuşuyoruz. Notumuz ne minnoş? Gel. Söylüyorum. Şuraya yazayım hatta. Tepkimede girenlerden en az biri biterse tepkime kısaltıyorum. yüzde yüz yani tam verimlidir. yüzde yüz diyebilirim. Tam verimli diyebilirim. Bunu zaten değiniyoruz. Birazdan konuşacağımızı söyledim. Bu mantıkla her zaman başlangıç, değişim ve sonuç yapacağım ve yolumuza bakacağız minnoşlar. İlk sorumuz, çok heyecanlıyız. Ee, tabii soruyu çözeceğiz. Şu an bu arada dört tane soru, yani ilk soru diyorum ama dört tane de ne yapmışım? Şık yazmışım bebişlerim. O yüzden bizim için tatlış bir örnek olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar azot ve hidrojen gazından oluşan bir tepkimemiz var. Ee, bizim için bu tepkimeyi soruda vermesi lazım. Ben size vermedim. üç mol hidrojenimiz iki mol amonyağa geçiş yaptım. Şimdi öncelikle soruyu okuyorum. Diyor ki dokuzar litre azot ve hidrojen gazlarının tepkimesi diyor. Ben artık biliyorum, bunda uzun yazayım bak yerim var. Başlangıç, değişim ve sonuç. Adını ne diyeceğim bunu söyleyeceksin. Bak çok önemli. Bilemezsen yapamazsın. ÖSYM bununla alakalı arkadaşlar defalarca zaten soru sordu. O yüzden hesaplamalar konusu bizim için çok önemli. Geldim gel bebişim. Değişim ve sonuç yazdım. Bak. Geliyorum. Şöyle çizdim. Burası başlangıç ya dokuzar litre diyor. Yani bundan da dokuz litre al. Bundan da dokuz litre al. Girenler azalsın ki ürünler oluşsun. Ben her zaman bunu yazıyorum bak.
Adın ne desen ben bunu derim yani. Gamze demem, öyle söyleyeyim. Şimdi bebişlerim önemli bir kısım. Burada önce kim biter diye konuşuyorum. Yani kim bitebilir? Bakıyorum. Bak bire dokuz mol, üçe dokuz mol. E bu adam üçe dokuzsa bire üç mol gelmez mi? Hep ben bire gidiyorum biliyor musunuz? Daha rahat olduğunu düşünüyorum. E mantık olarak hidrojenin yine arkadaşlar küçük olduğunu gördüm. Ondan sonra geldim buraya. Bu dokuz litrenin bitmesi gerekiyor. üçe dokuzsa bire üç, ikiye altı litre. Son durumda altı litre bundan, bu adam bitti. Bu adam da altı litre oluştu. Soruyu okuyorum. Sınırlayıcı bileşen kimdir? Önce bitendir. Demek ki bu tepkimeye göre hidrojen. Oluşan amonyak kaç litredir? Kaç litre yavru kuşum? altı. Devam ediyorum. Tepkime sonunda kapta kaç litre bulunur? İşte bu çok önemli. Sazan gibi aa hocam altı bulunur dersen ölürsün. Neden? Çünkü arkadaşlar kapta artan madde de bulunur yavrularım. Bak şu bizim sonumuz değil mi yavru kuşum? Gel. altı artan var. Özür şurada artanımız burada. altı artanımız var. altı oluşanımız var. O zaman topla gel yaparsam on iki litre kapta var. Okey? O zaman kapta hem artanı hem de oluşanı almamız lazım. Bak bu bizim için çok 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 önemli diyoruz. Tamam? Gel bakalım. Sonra diyoruz ki tepkimede artan gazı harcamak için hangi gazdan kaç litre e, eklenmeli demiş. Şimdi arkadaşlar artan şu adam, doğru mudur? Ben ne kadar kullandığımı inceliyorum bak. üç litre azot değil mi? Bak üç litre azotumuz. Hani değişim kısmına göre hareket edeceğim. dokuz litre hidrojen kullanıyor. O zaman kaç litre artanım var yavru kuşum? altı litre amonyam, özür. Azotum artmış. O zaman bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olan on sekiz litre hidrojen demez miyiz? Var mı sıkıntı? Bence yok. Mükemmeliz. O zaman ne yaptık? Ee, artan gazı harcamak için on sekiz litre hidrojen gazı eklemeliyiz. Bazen sonra şey diyor, hangi gazdan ne kadar artar diye de sorabilir. Bu da bizim için bir seçenektir ama burada bunu sormuş. İyi miyiz? Eminim ki mükemmeliz. Gel bakalım. Bir çay içeyim. Güzel bardağımla. Şimdi minnoşlarım geldim son soruma bu tahtadaki. yüz yetmiş dört gram C dört H on ile on üç mol oksijen gazının yanması. Bak burada tepkimeyi sen yazacaksın minnoşum. Çünkü yanmanın artık öğrendik. C dört H on yani bütan vermiş aslında sana minnoş. Geldim oksijenle yakıyorum. Karbondioksit ve su oluşuyor. Tabii önce bunu yazıp bırakmıyorum bebişim. Neden? Önce tepkimeyi denkleştirmem lazım. Gel. dört karbon, dört karbon. on hidrojen, on hidrojen. beş kere iki on. Doğru mudur? Oksijene gidelim mi? Gidelim. Belki lazım olur. dört kere iki sekiz, sekiz, beş daha on üç yaptı değil mi? Wow, bayağı büyük. sekiz, beş daha. Evet doğru. Bir an yanlış yaptım sandım. <laughs> Matematiğim yetmedi sandım.
Şimdi bebişlerim bunu yazdıktan sonra bak kaç gram? yüz yetmiş dört gram diyor. C H dört'e ben köşede hesaplamak istiyorum izninizle. bir mol C dört H on. Şimdi karbonun kütlesi on iki. dört çarpı on iki. on tane hidrojenim var. bir topla gel kırk sekiz artı bundan elli sekiz. Yani bir molümüz elli sekiz gramsa yüz yetmiş dört gram. üç mü yapıyor sanki, değil mi? üç gibi. üç mol geldim buraya, üç molumuzu yazdık. O zaman geliyorum, yani adam diyor ki gel diyor aşko diyor, burada üç molüm var dememiş de beni yormaya çalışıyor ama ben yorulmadım. İnanılmaz iyi biliyorum çünkü kimyayı. Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu şu. Bundan da on üç mol giriyor. Ben biliyorum ki engin kimya bilgimde başlangıç, değişim ve sonucu her zaman yazmam lazım. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin dedim. Burada ne yapıyoruz? Kim biter muhabbeti yapıyoruz. Kim biter, geldim şöyle biraz daha rahat görelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada bire üç var. Burada altı buçuğa altı buçuğa on üç var. Biraz sanki şey oldu değil mi? Yani kimin aslında daha şey olduğu net. Bak şimdi. Eğer altı buçuğa on üç varsa arkadaşlar mantık olarak burada bire iki mol geliyor. Ama burada bire üç mol geliyor. Sanki şu daha küçük değil mi? O zaman ben oksijeni bitirmeliyim bence. O zaman buraya geldim. Bak on üç molü bitirirsem, bak altı buçuğa on üçü bitirirsem bire iki mol azalır. bir mol bundan artarken bu biter. Doğru mudur? bire iki ise dörde sekiz, beşe on oluşur. Son durumda sekizim, son durumda onum mantığında ilerleyeceğiz. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Kaç mol karbondioksit elde edilir demiş. Ben sekiz buldum. Sıkıntım yok. Devam ediyorum. Tepkime sonunda oluşan su kaç gramdır? Arkadaşlar suyumuz on mol. Doğru mudur? O zaman B şıkkı diyorum. bir mol H iki O'yu parantezden toplarsak iki artı on altı topla gel on sekiz. E on moldu yavrularım. O zaman yüz seksen gram neyim var? Suyum var mantığında ilerleyebiliriz. Sonra devam ediyorum. Başka neyimiz var? Ceyhan'ımıza geçiyoruz. Diyor ki tepkimede hangi maddeden kaç gram artar? Şimdi artanımız şu adam, doğru mudur? bir mol bundan arttı. E bir mol C dört H onun kütlesini zaten ben yukarıda kaç buldum yavrularım? elli sekiz bulmuştum. O zaman geldim buraya da elli sekizimi yapıştırdım. Ve mükemmelim ya her zamanki gibi arkadaşlar. Yani ne yapmış olduk? Halletmiş olduk. Güzeliz bence, mükemmeliz. Şimdi bunu yapacağız. Bir de verim hesabımız var. Verim hesabında ikinci partımız, yani tahtamızın ikinci kısmındayız. Sonrasında ise kimyasal hesaplamaların soru çözümüne geçeceğiz. Haydi görüşürüz. Hello canlarım, işte ben geldim. Neredeyiz? Çok şükür kimyasal hesaplamaların son kısmındayız. Son part, son tahtamız. O yüzden çok mutluyum. Biraz tükendim ama bir doğa vereceğim. <laughs> Sesim biraz gitmeye başladı. E, ders anlata anlata. Emekçi olmak kolay değil aşkolar. Siz de dinlerken eminim ki yoruldunuz. Ama güzel günler yakındır diyor ve dersimize geçiyoruz. Şimdi sınırlayıcı bileşen hesaplamaları yaptık ama bir soru tarzını anlatmamışım. O yüzden eşit kütle sorusu yapacağım. Sonrasında yüzde verim hesabı deyip Allah'ıma bin şükürler olsun ki konumuzu bitiriyoruz. Çok mutluyum gerçekten. Çünkü e, genel hattıyla büyük sayısal kısmı bitirdik. E, sadece ufak bir karışım hesabı yapacağız e, sayısal olarak şeyde. Bir sonraki ünitemizde. Sonrasında da zaten güllük gülistanlık, her şey sözel, mis gibi artık daha rahatlayacağımız bir sezona geçiş, yani duruma geçiş yapıyoruz daha doğrusu. O yüzden haydi gel bakalım tahtamızı bitirelim. Şimdi arkadaşlar eşit kütlede magnezyum ve oksijen elementi alınarak gerçekleştirilen tepkimede sıfır virgül dört mol magnezyum oksit elde ediliyormuş. Hangi elementten kaç gram artar diyor. Öncelikle tepkimeyi yazalım isterseniz. Magnezyum giriyormuş. Doğru mudur? Oksijen giriyormuş. Magnezyum oksitten baş, e, far, konuşuyor fark ettiyseniz. Şimdi elimizdeki yapıda arkadaşlar önce denklemi denkleşmemiz lazım. Ben niye oraya bakıyorum bilmiyorum. <laughs> Buradayım. Şimdi bebişlerim bir oksijen çıktıysa bir oksijen girmesi için buraya bir bölü iki yazdım bir kere. Daha sonrasında bakın eşit kütle sorularında ben şöyle yapıyorum. Başlangıç, değişim ve sonucumu yazıyorum. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin diyoruz ya. Hiç başlangıca gitmiyorum. Buraya en son gideceğim. Tamam mıyız? Gel. Adam sana diyor ki sıfır virgül dört mol magnezyum oksit oluşuyor diyor. Tamam, sıkıntı yok. Gel. Buradaki yapıda bu adama sıfır virgül dört mol diyorsak bakın bire sıfır virgül dört ise yarıma sıfır virgül iki mol harcıyorum. Doğru mudur? bire sıfır virgül dört harcıyorum. İşte bu harcanan madde miktarlarımıza göre arkadaşlar değineceğimiz nokta orası aslında. Biz ne yapacağız? Şurayı da sileyim. Güzel olmadı çünkü. Biz kütlelere ona göre hesaplayacağız. Gel. bir mol O ikimiz ne kadar yavrularım? Parantezden. otuz iki mi iki tane olduğu için? Ben kaç mol harcıyorum? sıfır nokta iki mol harcıyorum. Doğru mudur? O zaman sıfır ikiye karşılık gelen şey altı nokta dört gram harcadığımızdır. Kimden? Oksijen. Kime geldim? Magnezyuma. bir mol magnezyumumuz parantez içerisinde oku Allah yirmi dört, sıfır dört kaç geliyor? doksan altı, dokuz nokta altı mı oluyor? dokuz nokta altı. İşte olay burada. Arkadaşlar başlangıca ya altı nokta dörde altı nokta dört diyeceksin ya da dokuz nokta altıya dokuz nokta altı diyeceksin. Sence hangisindeyiz bebiş? Şimdi arkadaşlar burada sazanlık yapmıyoruz. Fazladan geliyoruz. dokuz nokta altıya dokuz nokta altı dersen mantık olarak daha iyi olur, artar. Ama altı nokta dörde altı nokta dört dersen e bundan ben dokuz nokta altı harcıyorum. Sen tutuyorsun altı nokta dört koyuyorsun. Olur mu sence? Olur mu matematiksel olarak? Bence olmaz.
O yüzden fazla olan kütleden bahsedeceğiz. Yani dokuz nokta altıya dokuz nokta altıdan gelirsek bu zaten dokuz nokta altı gram demek, doğru mu? Bak şurası bu zaten. Yani bu adam bitti. O zaman dokuz nokta altıdan bakın burası altı nokta dört gramlı sıfır virgül iki mole karşılık gelen. dokuz nokta altıdan altı nokta dördü kullanır isek artan madde kaç gelir yavrularım? üç nokta iki gram gelir. Bence çok güzel oldu. Dikkat edelim, önemseyelim. Bizim için önemli bir kriter diyor R. Okey, geldim. Son konu başlığım alım. Gerçekten şükürler olsun, çok mutluyum. Gerçekten uzun bir ünite biliyorsunuz. Yani e, hiç şey yapmayacağım, ayak yapmayacağım aşkolar. Gerçekten uzun ve zor bir ünite ister istemez. Mol giriyor falan pişman ama bence alnımızın akıyla çok şükür hallettiğimizi düşünüyorum, değil mi? Bence güzel oldu. Hiçbir iki yaptığımız hiçbir şey kötü olmaz zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yüzde verim hesabına geldim. Teorik ve gerçek verimden bahsetmişiz. Teoriğin diğer ismi kuramsal verim. Sınırlayıcı bileşenin tamamının kullanılması ile el oluşabilecek ürün miktarını hesaplıyoruz. Tepkimede elde edilebilecek en yüksek verim teorik verimdir. Sonra geldim gerçek verime geldiğimiz zaman da ben bu arada bunu kullanmıyorum. Genelde kullanmıyorum yani çünkü zaten oran orantı yöntemiyle de bu yöntem çıkıyor arkadaşlar. Oluşan ürün miktarıdır. Uygulamada gerçek verim kullanılır demiş. Şimdi yüzde verim nasıl buluyormuşuz? Gerçek verimi teorik verime bölerekten yüzde ile çarparaktan arkadaşlar bulabiliyoruz. Şimdi ben burada bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi soru diyor, yani aradaki farkı görün diye söylüyorum. Mesela yirmi dört gram karbonun yakılmasıyla bir mol karbondioksit oluşuyor. Doğru mudur? Şimdi buradaki dikkat edeceğimiz nokta ne arkadaşlar? Ee, bizim elimizde kaç gram var? yirmi dört gram. Yani soruda bunu veriyor. Doğru mudur? Karbon neması arkadaşlar on iki gram. O zaman mantık olarak bir mol karbonumuz doğru mudur? on iki gram ise doğru mu? Ee, benim elimde yirmi dört gram varsa iki molla yola çıktım. Gel. Burada iki molü sıkıntı yok. Tamam bak. Soruda iki mol veriyor. Ben normal diyorum ki matematiksel zekamla ya diyorum bunun katsayısı bir. bire iki mol geliyorsa oluşacak ürün kaç olmalıydı arkadaşlar? iki mol. Tamam. Aman Allah'ım. Jortingen olacağımız bir vakte geldik. Şimdi burada bakıyorum ama adam bize diyor ki ben diyor bir mol oluşuyorum diyor. Yani tepkimede oluşan şey bir mol. Ya iki oluşacak yerde bir oluşuyorsak verim kaçtır aşkolarım? Gel. iki mol girip bir mol oluşuyorsa yüzde ellilik bir verimden bahsederiz. Burada var mı sıkıntı? Bence mükemmeliz. Değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar burada eğer soruya göre yani şeye göre yaparım derseniz yani şu formüle göre yapalım derseniz gerçek verim ve teorik verime böleceğiz. Şimdi gerçek verimde ben bir buldum. Teorikte iki çıkmalıydı aslında. Bunu yüzde çarparsan kanks mantık olarak yüzde elli gelir. Ben bunu hiç kullanmıyorum. Yalan söylemeyeyim. Genelde oran orantı yöntemiyle yapıyorum ama sonra çocuklar diyor ki hocam anlatmadınız. Öyle bir şey yok tabii ki.
Yani sorarsa aslında aynı mantıktan düşünebilirsiniz. Gerçeği, teoriyi çok bir farkı. Yani daha doğrusu formülle alakalı çok da bir şeyimiz yok bence. Şimdi sorumuzdayız, okuyorum. Bakın. Magnezyum iki mol hidroklorik asite reaksiyon vermiş. Magnezyum klorür oluşmuş. Hidrojen gazı çıkmış. yüzde elli verimle N H A'da yirmi iki nokta dört litre hidrojen diyor. Arkadaşlar her şeyi geç. Normal şartlar altında bir molümüz yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyor. Doğru mudur? Bu kaç mol? bir mol. Allah bereket versin. Şimdi mantık olarak diyor ki başlangıçta kullanılan magnezyum kütlesi kaçtır? Arkadaşlar bire bir mol ise bire kaç mol gene? bir mol. Ama dikkat edeceğimiz nokta şu. Adam biz bunu yüzde elli verimle gerçekleştiriyoruz. Yani kapasitem değil aslında. Yani o zaman bak şöyle gel. yüzde elli verimle bir mol magnezyum oluşuyorsa, kullanılıyorsa, e ben normalde başlangıçta hani yüzde yüz verim için düşünürsem aslında başlangıçta kaç mol magnezyum girmeli? iki. Yani iki giriyor ama ben yarısını kullandığım için bir mole göre hareket ediyorum. Bu mantıkla ilerleyebilirsiniz minnoşlarım. Sonrasında gelme, bunu sormuyor arkadaşlar. Adam magnezyumun kütlesini soruyor. Dikkat edelim. O zaman bir mol magnezyum elementimiz yirmi dört gram ise mantık olarak ne geldi? iki mol magnezyumumuz kaç geldi canlar? kırk sekiz gram geldi şeklinde ne yapabiliriz? Konuşabiliriz. Bence güzel oldu. Çok tatlış bir soru. Verim görünce genelde öğrenci korkar, genelde ağlar, hocam verim çok zor der, vırt der, zırt der. Arkadaşlar verim zor değil, zorlaştıran bizleriz. Adam neyi vermiş, neyi istemiş dikkat etmiyoruz. Önce ne? Türkçe, sonra matematik, en son kimyaya geçiyoruz. Unutmuyoruz o yüzden bebişlerim, dikkatli olalım. Okey? Bence iyiyiz. Her zaman mükemmeliz. Hazırsak son sorumuza geçiyoruz. Önce okuyorum. Kalsiyum karbonatımız arkadaşlar iki mol hidroklorik asite reaksiyona giriyor. Ee, sonrasında diyor ki bak beş yüz gram kalsiyum karbonat ile yeterince hidroklorik asit reaksiyona girdiğinde normal şartlar altında yirmi iki nokta dört litre karbondioksit oluşuyor. Arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi kalsiyum karbonatı parantezden topladım ben hemen matematiksel zekamla yüz gram geldi. Tamam bak bir tane kalsiyum, bir karbon, üç oksijen aldım. Şimdi bir molümüz mantık olarak yüz gram ise beş yüz grama karşılık gelen şey beş mol müdür? Yazamadım. Çok güzel yazdım. beş moldür. Şimdi normalde sen adam diyor ki ya diyor ben aslında diyor beş molüm diyor. Sen de diyorsun ki hocam mantık olarak diyoruz karbondioksite gideceğiz ya yavrularım. Hani mantıksal olarak şunu düşünmen lazım. Ya hocam bire beş molse hani karbondioksiti konuşuyorsak bu da beş mol olmaz mı yavrularım? Normalde böyle olur. Ben böyle biliyorum. Oran orantı bize böyle söylediler. Sonrasında diyor ki adam bak ben diyor ama diyor böyle oluşturmuyorum diyor. Bana diyor bakın yirmi iki nokta dört litre oluşuyor diyor. Arkadaşlar yirmi iki nokta dört litre demek biliyorsunuz ki bir mol demek. Ya sen beş mol oluşacakken bir mol oluşuyorsan o zaman yüzde kaç verimli reaksiyonu gerçekleştirirsin yavru kuşum?
Allah'ım ne kadar zekiyiz ya Rabbim. Değil mi? Vallahi böyle. Yani buna bakacaksın. Bak elimdeki ne? Aslında bu kadar olması gerekiyordu ama bu kadar <laughs> oldu. Yani mantık olarak o zaman bunda bu kadarsa yüzde kaçtır deyip tokatlayıp geçiyoruz. Bu kadar. Vallahi sesim gitti. Doğu ve <laughs> şimdi sizin <laughs> o güzel kulaklarınızı kötü bir sesle şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, konumuz yoğun. Konumuz e, biraz yorucu olabilir. Ancak üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü soru çözümünde de soru çözeceğim zaten. Ee, o yüzden yani ilk başta şey olabilir. Hesaplamaları bitirdik. E, hoca anlattı işte biraz soru da çözdük. Hani çok soru çözmedik çünkü soru çözümünde de çözeceğiz. Ee, orada çözdüğü ya ben kitabı açıyorum yapamıyorum arkadaşlar. Gerekirse hocanın çözümünü beş kere çözeceksiniz. Taktiklere bakacaksınız. Nereden nereye gidiyor? Bunlara değinmemiz lazım ve basit seviye bir soru bankasından başlayıp daha sonrasında üst seviyelere geçmek bizim için bu konularda daha rahat olacağına inanıyorum. O zaman ne yapıyoruz? Vedamızı yapalım aşkolar. Ne yapacağız? Bir sonraki dersimizde kimdeyiz? Karışımlarda olacağız. Sonra daha sonra kimyaya edeceğiz ve yolumuza bakacağız. O zaman bir sonraki dersimizde yani karışımlarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Kolay gelsin.